Evet, bu oyunda ise de şey var böyle Vampir adında bir tane yumurta, doğum günü çocuğu, I T diye bir tane diziden fırlamış bir tane palyaço. Neydi ismi lan? Heh, Spider-Man'e çarpılmış bir tane iskelete. Ve sonrasında bir tane dizide emekli olan bir tane baykuş ve Yunan mitolojisinden çıkan bir tane köpeğin derisi olmayan versiyonu. Bunların hepsi bu oyunda var. Ve ben şimdi birazdan ikinci oyuna gireceğim ve Hard Boiled modda oynayacağım abi. Ah, eski anılar be. Yani ben hiçbir şey hatırlamıyorum. Tek hatırladığım şey sadece bu arada şurada Aysaur varmış. Bize saldırmamasının sebebi ne size söyleyeyim. Meğerse müzik kutusundan dolayı silmiş. Bunu da size söyleyeyim yani. Gecenin dört olunca zaten direkt şey geliyormuş. Şu anda bir aradı ama kardeşim sesini kapattığı için siz duyamıyor olabilirsiniz. Gittim mi lan? Gittim bir şeyler. Aa, buraya gelmiş. Tamam. Gelirse kapıyı kapatacağız. Eğer girerse ise de şey yapacağız. Bu seferkinde de buraya mı geçti abi? Umarım hemen jumpscare yemem ya. Korkuyorum ananın. Tamam, yerine gitmiş o. Acaba şeyi hard boiled modda girmesek mi? İlk. Burada mı? Yok. Buradasın lan öküz. Artık gitti. Tamam. Abi hard boiled modda ise de direkt böyle enerji sömürücüler bunlar. Enerji sömürüyorlar yani. Enerjimiz sömürdü yani şu anda. Hard boiled modda da geçelim ne bileyim yani. Artık gittim mi gitmemiştim. Yok. Bununla fazla oyun oynamayacağım ben. Gittim mi? <laughs> Gitmiştim. Sonunda bayağı bir enerjimi sömürdü bu arada. Tamam. Şimdi F B I open up yapacaklar ya, ondan korkuyorum ben bir tek. Ekonomi çok iyiydi evladım yapan kunduzu gördüm az önce.
Yine şey Spider-Man'in çarpılmış bir tane iskeleti geldi. Artık gitti mi gittim. Ama bu seferkinde ise de bu geldi. Yani dakika bir gol bir ya. Bir de gitme süreleri bayağı uzun olduğu için bu modda bayağı bir enerji sömürüyorlar yani. Enerjiyi sömürüp atıyorlar. İsterseniz bunu üçüncü oyunda oynarım. Ya video dışında ben saat üçe geçerim. Öyle oynarız. Artık biriniz de gelsin ama. Bir de Birthday Boy Blam'dan jumpscare yiyormuşum diyecektim ve şey Dreadman geldi. Yani kırmızı adam. Ve o lav odasında bulunur diyor. Artık gitmişsin sen de, tamam. Yok gitmemişsiniz. Saat daha yeni iki oldu oğlum. Bu benim enerjimi sömürüyor bak. Bak onu satayım. Tam kararımı verdim. Şimdi ise de normal moda geçmemiz lazım. Bu ne amına? Acaba o müziği değiştirsek ne olur? Bakalım bize saldıracak mı? Az önce kalpten gidiyordum bu arada. Ve artık burası da gözükmüyor. Çok güzel. Mükemmel. Ve bir dakika bekle. Geri geldim. Bu seferkinde sesler açık kaçmaya hazırız. Tamam, duyuyoruz artık. O sıkıntıyı çözdüm ben. Yalnız bunda benim ağzım balon gibi patlatacak da biri.
Hi, I'm Flumpty Bumpty. I'm an egg. I'm immune to the plot and I can transcend time and space. Also, I'm coming after you. You can figure out the rest. Have fun.
Şimdi bu konuşma bittikten sonra büyük bir ihtimal şey Flumpty gelecek. Bitti şu anda. Birkaç saniye bekliyoruz. Kardeşim sen de birazcık bir hareket et istersen. Adam iki tane yer geçti yerine. Kapıyı daha kullanmadım bile şu anda enerjimi sömürüyorlar. Biliyorum bayağı kötü bir şey oldu.
Yalnız oyunda eğer tüm kapılar açıksa ya da bir tane kapı açıksa bir anda böyle jumpscare atıyor, yani kamerayı kameraya bakmayı bıraktığınızda öyle bir çakallık var oyunda. Artık siz de bir gelin amına. Hiç kimse gelmiyor. Niye diyecektim, geldi evet. Ben size demiştim birkaç dakika sonra geri gelecek diye. Yerine gitti mi bu pezevenk? Tamam, gitmiş. Saat daha bir eğmiyor ya. Yok böyle bir şey. Ananı. Dakika bir gol bir ya. Woo! İyi kapatmadı az önce. Çakallık yaptı. Tamam, gitti. Flumpty de çakal gibi bu arada. Jaggle. Eğer bir daha yanarsam bu videoyu burada bitireceğim diyecektim. Hemen Flumpty geliyor. Geliyor tabii adam. Aceleci çünkü. Tamam, gitti. Eğer jumpscare yersem video burada biter. Yani bir, bu videonun anlamı kalmaz. Bir de düğmenin altına light door diye yazmışlar. Sanki bilmiyoruz biz öküzüz bilmiyoruz diye. Artık gitti mi gitti. Öyle bir ambiyans var ki oyunda. Bak şu anda elim ayağım titriyor yani. Birisi gidip gitmediğini böyle ışıkla anlayacaksınız. Tamam git oradan. Eğer giderse aniden kapıyı kapatacak. Bu kısmı burada keseyim şimdi. Altı F Yalnız bu sefer geçemeyeceğiz. Artık sen de bir kapat bakayım. Ananı. Şu anda öyle tırsıyorum ki.
Sen de bir gitmişsindir artık. Hayır, gitmemiş. Abi sen de bir beni rahat bırak istersen. Allah'tan böyle kapıda dümdüz bekliyorlar sadece. Hiçbir yaptıkları yok. İşsizler adamlar. İşsiz olacaklar tabii. Başka ne yapacaklar? Saat daha bir saattir oynuyorum. Saat daha yeni iki yirmi oldu ya. Yok böyle bir şey. Da, şimdi de üç yirmi oldu. Hareket, hareket edeceksin mi artık? Gittim. Hı. Tamam gittim. Arkadan da birileri böyle diye ses çıkarıyor ya, rahatsız ediyorum. Yine geldi o ekip. Abi ikisi de combo yaptılar ya. Yok böyle bir şey. Ananı satayım. Ödüm koptu. Bokuma karıştı ödüm. Ödüm bokuma karıştı az önce. Ne? Kapat. Az önce kapıyı kapatmadı. Artık gittin mi? Gittim. Olur olur, yeriz yeriz. Bu arada bir tane referans var. Bu nenin yerine Dreadman alıyor. Chica'nın yerine Birthday Boy Bam ya, yer alıyor. Şimdi de Dreadman geldi. Girmizi adam. Ananı satayım. Bu videoda altı F dört atacağım belki de. Kamerayı aç kapa aç kapa yaparsam o zaman sıçarım. Gittim mi? Gittim. Abi şu palyaçoyu keşke eklemeselermiş ya modda. Pardon oyunda. Tamam. Ben artık kırmızı mırmızı falan bakmıyorum bu saatten sonra. Hadi görüşürüz.
Artık kapıyı da bir kapat açalım. Gene geldi ya. Gene geldi ya. Gitti mi gitti. Abi dayanamaz umarım ya. Kalpten gideceğim yoksa. Tamam sakın. Ödüm koptu. Abi önünü gördüm, önünü gördüm, önünü gördüm. Abi gidiyorum. Gidiyorum. Görüşürüz. Bay bay. Ben burada kalıyorum. Ben burada kalıyorum. Abi sonunda. Kaç dakika sürdü? on dört dakika falan sürdü. Başlıyoruz. Flumpty Bumpty. Birthday Boy Blam. The Beaver. <laughs> Beaver güzelmiş. Dreadman. Sana çok çektim be. Grunkfuss the Clown. And Golden Flumpty. The Egghead. Vay be. Kral geri döndü. Evet, bu videomuzda burada bir eğer bir şey kaybediyorsanız sürekli bir dakika. Eğer bu şey bölümü sevdiyseniz veya ise, ise eğer bu oyunu oynarsanız sakın Beaver'ın kamerasına bakmayın. Zaten Beaver gelmiyor çünkü eğer kamerasına bakmazsanız. Veya ise de o koridora bakmayın. Sadece ışıkları açıp kapatıp bakın. Ben çünkü geçmeyi başardım bu taktik sayesinde. Eğer zaten R I P olurdu. Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye.